Hediyenin en iyisi zaman höşmerimleri.
Yeşilli Cami karşısı, Hisariçi Yonca Caddesi, Toplu Taşıma Merkezi ve Paşa Alanı Çengel Caddesi şubelerinde sizleri bekliyor.
Ayvalık Kadın İnisiyatifi bünyesindeki kadınlar Türkiye'de yaşanılan kadın cinayetlerine sert tepki gösterdi.
Meclisin olağanüstü toplanması için ses çıkarıyoruz.
Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan yaklaşık 100 kadar kadın şiddetin ve cinayetlerin önüne geçmek için önerilerde bulundu.
Boş. Kadının bedenini.
Ayvalık'ta Kadın İnisiyatifi bünyesindeki kadınlar adına basın açıklamasını seslendiren Ünzile Tekin, "Bizler kadın ve trans cinayetlerine karşı birlikte ses çıkarmakta kararlıyız" dedi.
Ses çıkarmakta kararlıyız ve cinayetlere karşı acil eylem grubu olarak meclis bu konuyla ilgili tek gündemli toplanana kadar kampanyamızı sürdüreceğiz.
Her hafta çevrelerindeki erkekler tarafından kadın ve transseksüellerin öldürüldüğü haberlerinin duyulduğunu hatırlatan Tekin, hükümetin olağanüstü tedbirler alması gerekiyor ifadelerini kullandı.
Erkek, yargı, devlet, işbirliğine son. Sınırsız bir dünya kuracağız.
Kadınlar ayrıca Ayvalık'ta bir süre önce yaşanan 16 yaşındaki genç kızın askerden izne gelen erkek arkadaşı tarafından hunharca bıçaklanması olayının da takipçisi olacaklarını belirttiler.
Bugüne kadar kadın cinayetlerini istatistiksel bilgiye sığdırmaya çalışan devleti göreve çağırıyoruz.
Geçen hafta hastaneden çıktı genç kızımız ve kamu davası açılmış durumda. Bizler Ayvalıklı kadınlar olarak bu davanın peşini bırakmayacağımızı, SA'ya destek olacağımızı buradan hep birlikte ifade ediyoruz.
Öte yandan Ayvalıklı kadınların Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirdiği eyleme erkeklerin de destek verdiği gözlendi.
Tamamıyla destekliyorum. Çünkü haklı bir noktadan çıkış yapıyorlar. Yıllardır ülkemizde töre adı altında, namus adı altında sadece erkeklerin bakış açısı üzerinden şekillenen bir yaklaşımla kadınlar öldürülmekte. Buna karşı kadınlar haklı olarak bir eylem yaptılar. Seslerini dile getirdiler. Ben de bir erkek olarak onları destekliyorum.